Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler.
Merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Size yaşadığım birkaç paranormal olayı anlatmak istiyorum. Ben Ankara'nın Keçiören ilçesinde 3 çocuklu bir ailede dünyaya geldim. Okul bana göre değildi. Ben de baba mesleği olan tesisatçılık yapmaya başladım. Askere de gidip gelince artık evlenmek ve kendi yuvamı kurmak istedim. Sağ olsun annem çok uğraştı benim için. Uzaktan akrabamız olan Sinem'i, yani şimdiki eşimi bulmuştu. Tanıştık, görüştük ve evlenmeye karar verdik. Buraya kadar her şey normaldi. Ta ki evlendiğimiz geceye kadar. Düğün bitmiş, herkes dağılmıştı. Eşimle ben de gecenin sonunda yorgun argın eve geldik. Yuvamızın kapısında durmuş, ikimiz de heyecandan ne yapacağımızı bilmiyorduk. O anda evin içinden gelen kapıya sertçe vurulma sesiyle ikimiz de yerimizden sıçradık. Korkuyla hemen eşimi arkaya doğru alarak telefonu elime aldım ve annemi aradım. Kapıya ikinci kez kırarcasına vurulunca hemen eşimle arabaya doğru geriledik. Annem telefonu açmadı. Polisi aradım bu sefer ama evden ses falan gelmiyordu artık. Kesilmişti. Aklım almıyordu. Hırsız olsa niye kapıyı çalsın? Tanıdık biri olsa niye ses vermek yerine kapıyı kırmaya çalışsın? Tekrar ses gelmese de eşimle kapının önünde polis gelene kadar bekledik. Polise olanları anlatarak beraber içeri girdik. Annemler de daha sonra telefonu açtığı için durumdan haberleri oldu ve hemen koşup geldiler. Polis içeride detaylı bir arama yaptı ama kimse yoktu. Pencereler kilitliydi. Balkon kapısında zorlama yoktu. İyice aradıktan sonra polis bıkmış bir ifadeyle "Yunus Bey, düğün yorucu bir iştir. Yorgunluktan hayal görmüş olma ihtimaliniz var mı?" dedi. Eşimle birbirimize baktık ve sert bir şekilde "Memur bey, eşimle aynı anda aynı sesi duyduk. Hem de iki kere. Sizce hayal olma ihtimali nedir?" dedim. Polis memuru yanındaki meslektaşlarıyla bakıştıktan sonra omuz silkeleyerek "Eviniz gayet güvenli. Herhangi bir zorlamaya veya içeri girildiğine dair bir bulgu yok." dedi. Bu tavrından çok rahatsız olsam da haklıydı. Evi beraber gezmiştik.
Eşimi annemlerle onların evine gönderdim. Bu eve girmeyi ikimiz de istemiyorduk. Ben de gecenin geri kalanında ifade işlemleriyle uğraşmıştım. Kendimi eve attığımda ise eşim çoktan uykuya dalmıştı. Evliliğimizin ilk gününde, hatta ilk saatlerinde böyle bir olay yaşamak ikimizi de hem yormuş hem de üzmüştü. Hızlıca sıcak bir duş alarak hemen eşimin yanına kıvrıldım. Ertesi gün öğleden sonraya kadar her ikimiz de derin bir uykuya dalmışız. O gece gördüğüm rüyanın bana hayatımın asla normal olmayacağının işareti olduğunu hiç tahmin etmemiştim. Rüyamda eşimi görmüştüm. Bir mezarın başında gözlerinden kan gelerek ağlıyordu. Ben de ona sarılıyor ve teselli etmeye çalışıyordum. Mezarda onlarca bebek ölü yatıyordu. Bebek dediğim ceninler. En fazla 4 veya 5 aylık, henüz doğacak kadar bile büyük olmayan ceninler. Mezar kan gölüne dönmüştü. Eşim bir anda ağlamayı kesti. Kucağıma bakıyordu, gözlerini dikmiş. Kafamı eğip kucağıma baktığımda ise masmavi, kocaman gözleri olan pamuk gibi bir bebek vardı kollarımda. Bana gülümseyerek öyle güzel bakıyordu ki yüreğim ona karşı tarifi imkansız bir sevgiyle doldu. Eşim de aynı şeyleri hissetmiş olacak ki uzanıp bebeği kucağımdan aldı. Gözünün yaşı dinmiş, sevgiyle sarıyordu küçük bebeği. Kafamı mezara çevirdiğimde ise az önceki kan gölü gitmiş, mezar dediğim yer bir çiçek tarlası gibi renklenmişti. Bir sürü minik bebekler çiçeklerin arasında kahkahalarla gülüp oynuyordu. İçimde büyük bir mutlulukla gülümsüyordum. Ama bu uzun sürmedi. Bir anda ortalık kararmaya başladı. Eşimle birbirimize bakıyorduk. İkimiz de korkuyorduk. Biz daha ne olduğunu anlamadan dört yandan upuzun simsiyah kollar uzanmaya başladı üstümüze. İkimiz de çığlık atarak bebeği korumaya çalışırken kollar bebeğimizi yakaladı. Sayısız korkunç kol bebeği bizden koparırken eşimin çığlıkları yeri göğü inletiyordu. Eşimin ismimi bağırmasıyla çığlık atarak uyandım. Eşim başımda durmuş korkarak bakıyordu bana. "Ne oldu Yunus? Ne gördün de öyle çığlıklar attın?" dedi. Sersem sersem baktım yüzüne. Gözüm bebeği aradı. Gördüklerimin rüya olduğunu anladığımda ise kafamı ellerimin arasına alarak "Yok bir şey Sinem'im. Kabus gördüm sanırım" dedim. Kollarıyla sardı beni. "Canım" dedi sıcacık bir sesle. "Korkma, ben buradayım."
Bunu benim söylemem gerekmiyor muydu dedim ben de ona sarılarak. Muzur bir ifadeyle hayır dedi. Biz farklıyız. Ben seni koruyacağım. Sen elinin hamuruyla işime karışma. Onun bu tatlı halleri öyle hoşuma gitmişti ki kahkaha atarak sımsıkı sarıldım. Bu güzel anların tadını çıkarmak istiyordum. Çünkü içimden bir ses çok uzun sürmeyecek diyordu. Ne yazık ki tahmin ettiğim gibi oldu. Bu mutlu günlerimiz bir yıl kadar sürdü. Daha sonra eşimi de beni de zor günler karşıladı. Eşim 6 kez düşük yaptı. Üstelik bebeklerimiz 3 aylık bile olmadan. Kimse buna bir sebep bulamıyordu. Gittiğimiz bütün doktorlar eşimde de bende de hiçbir sorun olmadığını, gayet sağlıklı olduğumuzu dile getiriyorlardı. Eşim bedenen çok yorulmuş, ruhen ise umutsuzluğa kapılmıştı. İlk düşük yaptığında saatlerce ağladı. Ama son 2 düşükten sonra ağlamayı da bırakmıştı. Yüzünde hiçbir ifade olmadan karşılamıştı bu durumu. Eski neşesi tamamen gitmişti. Ne yiyor, ne içiyor, ne de konuşuyordu. Dalıp dalıp gidiyor ve sadece şu cümleyi kuruyordu. Ben sadece anne olmak istemiştim. Onun bu halleri içimi parçalıyordu ama elimden de bir şey gelmiyordu. Gözüm gibi sevdiğim eşim susuz kalmış çiçek misali günden güne soluyordu. Tam o sırada hiç beklemediğimiz bir olay yaşandı. Alt katımızda yangın çıktı. Eşimi de diğer apartman sakinlerini de zar zor kurtardılar yangından. Bütün bina komple yandı, kül oldu. Genç bir çift bizim alt katımızda oturuyorlardı. Bodrum katta oturdukları yer. Yangın onlarda çıkmıştı. Sadece o ikisi kurtarılamamıştı yangında. İtfaiye geldiğinde çoktan yanmışlardı. Ama bir mucize olmuş, anne dumandan bayılmadan önce sokağa açılan küçük pencereden 3 aylık minik kızını çıkarmıştı. Evleri alt katta olduğu için pencere sokağa çıkıyordu. Ama pencereleri küçüktü ve sadece bebek sığabilmişti pencereden. Anne baba çıkamamış ve maalesef yanarak can vermişti. Eşim ile bebeği aynı yerde tedavi ettiler. İkisi de iyiydi. Eşim gözünü bebekten alamıyordu. Sürekli onun etrafındaydı. Bu sayede hemşireleri onun hakkında konuşurken duymuştu. Çift meğerse kaçarak evlenmiş. Bu yüzden aileleri ikisini de silmiş. Haber aldıkları halde cenazeleri bile almaya gelmemişler.
Bebek de bu yüzden yetimhaneye gidecekmiş. Bunu duyunca eşim de ben de aynı şeyi düşündük. Hemen gereken başvuruları yapıp bebeği evlatlık edinmek istediğimizi söyledik. Bürokrasi uzun sürse de bebeği bize verdiler. İsmi Ela'ydı. Minik bebeğimiz evimize bahar gibi gelmişti. Eşim onunla iyileşti. Ben ise eve her gece uçarak geliyordum. Kızımla, eşimle saatlerce vakit geçiriyorduk. Ela hem eşimi hem de beni iyileştirmişti. Bir gece yine güzel bir akşam daha bitmiş ve Ela annesinin kollarında uykuya dalmıştı. Olanlar o gece oldu. Mutfağa girip bir bardak su içmek istedim. Odaya dönerken salondaki kanepeye takıldı gözüm. Ela kanepede uyuyordu. Sinem diye seslendim kızıma doğru giderken. Niye buraya yatırdın çocuğu diyerek kucağıma aldım Ela'yı. Ela bir anda açtı gözlerini. Mavi gözleri kıpkırmızıydı. Korkarak bıraktım kollarımdan bebeği. Tam o anda eşim geldi yanıma. Ne oldu Yunus dedi eşim kollarımdan düşen yastığa bakarak. Ama kollarımda tuttuğum Ela'ydı. Şaşkın şaşkın yere bakarken Ela dedim kendi kendime. Tam o anda içeriden Ela'nın çığlık çığlığa ağlaması duyuldu. Koşarak odasına gittim ama kızımız mışıl mışıl uyuyordu. Sinem peşimden gelmiş, anlamsız gözlerle bakıyordu bana. Ben ise olanlara anlam veremiyordum. Eşime açıklama yapmaya hazırlanıyorken salonun kapısında bir silüetin dikildiğini görünce erkekliği falan bir kenara bıraktım ve bağırarak kızımın odasına daldım. Neler oluyordu bu evde anlamıyordum. Eşim, "Yunus ne oluyor?" diye korkmuş bir sesle odaya girdi ve onun girmesiyle kapı öyle sert bir şekilde kapandı ki ikimiz de yerimizden tam anlamıyla sıçradık. Eşim bana ters ters bakarak, "Camı açık bıraktın, cereyan yaptı değil mi?" dedi. Nasıl olur da bu kadar rahat olabilir anlamıyordum. Kapanan kapıdan sonra bir şey olmadı. Eşime gördüklerimi anlatamadım. Delirdiğimi düşünmesini istemiyordum. Ben ise ilk defa böyle bir şey yaşıyordum ve hiçbir anlam veremiyordum. Korkudan kızımın odasından dışarı bile çıkamadım. Eşim ne oldu diye sorup durduysa da cevap veremiyordum. Sinem de en sonunda dayanamayıp diğer odadan yer yatağı getirdi. Kızımın odasında yattık. Şimdi diyeceksiniz ki sen o evin erkeğisin. İnanın bu öyle bir şey ki erkekliği falan unutturdu.
Gece ise tavandan gelen seslerle uyandım. Sanki birileri üst katımızı yıkıyorlar gibi sesler geliyordu. Yaşadıklarımdan sonra korkudan aklımı kaçıracaktım. Hemen yataktan kalktım. Eşim de kızım da hiç ses yokmuş gibi uyuyordu. Sinem'i uyandırsam mı diye düşünürken kapı yavaşça açıldı. İstemsizce nefesimi tutuyordum. Pür dikkat kapıya bakarken bir anda deli gibi kuvvetli bir el arkamdan saçlarıma yapıştı ve beni sürüklemeye başladı. Bağırıyordum ama sesimi ben bile duymuyordum. Ben 1.87 boyunda 95 kilo adamım. Beni saçlarımdan tutarak odanın içinde oradan oraya sürükledi. Ben ise beni tutan ellere yapışmıştım. Dokunduğum kadarıyla buruş buruş olduğunu söyleyebilirim. Ama beni bir oyuncak gibi odanın bir ucundan diğer ucuna sürükleyip duruyordu. Tam kapının önüne gelmiş, beni dışarı çıkaracaktı ki bir anda durdu. Her şey bir anda bitti. Eşimin arkadan sesini duydum. "Yunus, orada ne yapıyorsun? Kapının önünde oturmuşsun" dedi. Sesi uykuluydu. Sinem diyerek ona doğru attım kendimi. Beni öyle görmek onu da korkutmuştu. Gözleri kocaman açılarak "Ne oluyor ya" dedi. Ona sarıldım ve "Şükürler olsun uyandın" dedim. Yine soru yağmuruna tutacaktı beni ama nasıl berbat bir haldeysem vazgeçti. O gece ikimiz de bir daha uyuyamadık. Ertesi gün hemen annemin yanına gittim ve durumu anlattım. Anneme anlatırken bile titriyordum. Annem benden daha çok korkmuştu. "Oğlum, ben bilmem ki böyle şeyleri. Tanıdığım ettiğim biri de yok. Cami hocasına mı gitsek?" dedi. Yapacak bir şey yoktu. Kalkıp hocanın yanına gittik. Olanları anlattım. Sağ olsun aldı karşısına beni. Saatlerce Kur'an okudu. Öyle iyi gelmişti ki anlatamam. Giderken bir kağıt uzattı. "Oğlum, bu anlattıkların hiç hayra alamet değil. Eğer devam ederse bu numarayı arayın. Benim adımı verirseniz Allah rızası için size yardım edeceklerdir." Camiden çıkıp Sinem'i aradım. Anneme gelmesini söyledim. Bir daha o eve gitmek gibi bir niyetim yoktu. Anneme geçtim ve hemen numarayı çevirdim. Açan genç bir oğlanın sesiydi. "Buyurun" dedi. "Selamünaleyküm. Bana numaranızı Yeşil Cami imamı verdi. Yardıma ihtiyacım var" dedim.
Çocuk birkaç saniye duraksadı ve tabii dedi. Adresi mesaj atarım, buyurun gelin bakalım. Hemen gelebilir miyim yani? Adınız neydi hocam dedim telaşla. Benim adım Selim ama ben hoca değilim. Hoca olan babam. Hemen gelebilirseniz iyi olur dedi. Bu kadar çabuk olmasına şaşırarak hemen hazırlanıp çıktım. Adres Ankara'nın Bala ilçesindeydi. Birkaç saatte vardım hocanın evine. Çok değil, birkaç haneli bir köydü. Adını vermesem daha iyi. Kimseyi teşhir etmek istemem. Tek katlı, dışı sarı boyalı küçük bir evde. Sakin kalmaya çalışarak kapısını çaldım. 16-17 yaşlarında bir oğlan açtı kapıyı. Selim olmalısın. Selamun aleyküm dedim. Evet benim, aleyküm selam. Hoş geldiniz, buyurun. İçeri girdim ve beni salona doğru götürdü. İçeride yaşlı bir adam oturuyordu. Elinde eski bir tesbih vardı. Adamın gözlerinin görmediği ilk bakışta belli oluyordu. İçimden bu adamın gözleri bile görmüyor, bana nasıl yardım edecek diye geçirdim. Adam daha ben selam bile vermeden, gözün gördüğü nedir ki? Ya bir taş ya bir toprak. Asıl iş göremediklerimizde. Demesin mi? Utansam mı, korksam mı, yoksa arkama bakmadan kaçsam mı bilemedim. Ağzım mühürlenmiş bir şekilde karşısına geçip oturdum. Hiçbir şey söyleyemiyordum. Arkamda duran Selim söze girdi. Babam bir haftadır sizi bekliyor. Sonunda aradınız bizi, dedi. Nasıl yani dedim. Hoca, o günahsız sabi hatırına seni kurtarmak lazım. O yetim yavru Allah'ın sevdiği bir kul olacak inşallah. Öyle ki Allah onun iyi olmasını ister. İnşallah o da ileride başka masum ve mazlum insanlara iyilik edecek. Hazreti Allah iyidir, iyi olanı sever. Bak evladım, beni iyi dinle. Bir dahaki geldiğinde beni belki bulamazsın. O yüzden bu söylediklerimi kafana iyi belle. O yetimin ana babası da günahsızdı. Ama anası olacak şeytan sırf kız onun yolunda gitmedi diye ona hizmetkarlarıyla ölüm gönderdi. Üstelik el kadar bebeği varken. Allah'ın laneti o kadının üstüne olsun. Onların planı varsa Allah'ın da planı vardır. Allah sizi o bebek için o eve gönderdi. Hatırlıyor musun? İlk gidişinizde o eve girmenizi istemedikleri için sizi korkutmak, caydırmak istediler. Şok olmuştum. Nereden bilmişti ilk evlendiğimiz gece yaşadıklarımızı? Bunca şeyi nereden biliyordu? Hoca konuşmaya devam etti.
Eşinin muskası var. Onun ailesi küçükken korumaya almışlar. Ama sen korumasızsın. Sana Ayet-el Kürsi ve Rukiye ayetlerinin yazılı olduğu bir muska yazacağım. Sana da ilişemeyecekler. Bak evladım, o bebeği gözün gibi koru. O bebek temizdir ve ileride temiz evlatlar doğuracak. Onun için onu bu dünyanın fitnesinden koruman gerekecek. O zaten fıtratı gereği dünyaya meyletmeyecek. Ama o evi Kur'an'la aydınlatın, namazla nurlandırın, dualarla koruyun. Allah seni ve eşini o şerlilerden korusun. Hocanın yanından derin düşüncelerle ayrıldım. Bir daha öyle bir olay yaşamadım. Kızım şimdi 4 yaşında. Kur'an okumayı öğrendi. Ne televizyon ne telefon onun ilgisini çekmiyor. Tesbihlerle oynuyor. Şimdiden tesettüre girmeye meyilli. Onu gözümüz gibi seviyor ve koruyoruz. Hocanın her öğüdünü yerine getirmeye çalışıyoruz. Sinem bunları duyunca hocayı görmek istedi. Onu götürdüm ama gittiğimizde hoca vefat etmişti. Şu anlık farklı bir durum yok. İleride farklı bir şey yaşanırsa yine yazarım. Allah'a emanet olun.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.